Merhaba güzel insan. Bugün seninle bir hikaye paylaşmak istiyorum. Ben bu hikayeyi çok severim. Ne zaman olaylar karşısında canımın yandığını hissetsem, ne zaman bir şeylerle baş etmekte zorlansam, derim ki bu olay karşısında bakalım bana hangi güzellikler hediye edilecek. O yüzden ben bu hikayeyi çok severim. Bana farklı bir bakış açısı gösterir. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Ve sizin de bir nebze olsun farklı bir açıdan bakmanıza vesile olur. Hali vakti yerinde olan bir kadın bir gün alışverişe çıktı. Bir dükkanda oldukça güzel ve sanat değeri fazlaca olan bir fincan gördü. O fincanı görür görmez öyle büyük bir arzuyla ona sahip olmak istedi ki hemen pazarlık yaptı. Fincana hatırı sayılır bir para ödedi. Ama olsun. Çünkü eşine benzemeyecek kadar güzel bir eseri satın almış oldu. En önemlisi de fincanı çok ama çok beğenmişti. Eve geldi ve fincanı karşısına alıp ona hayran hayran bakmaya başladı. Kısa bir süre sonra fincan, "Beni çok beğendin galiba. Hayran hayran beni seyrediyorsun," dedi. Kadın bu duruma çok şaşırdı ve dili tutulacak gibi oldu. Çünkü karşısındaki fincan konuşuyordu. Kadın kekeleyerek ancak "Evet, çok beğendim" diyebildi. "Aslında ben önceden sadece bir çamur parçasıydım," dedi fincan. Kadın şaşkın ve kekeme bir şekilde "Nasıl?" diyebildi. Fincan anlatmaya başladı.
Sadece bir çamur parçası iken usta ve sanatkar biri geldi ve beni aldı. Sonra atölyesine götürdü. Ve beni öyle bir yoğurmaya başladı ki neredeyse sağlam hiçbir zerrem kalmayacak zannederek artık yeter dedim. Ancak usta gülümseyerek henüz değil dedi. Ve bir süre daha devam etti. Sonra beni aldı ve tahta bir zemin üzerine koyarak hızla çevirmeye başladı. O kadar çok, o kadar hızlı çeviriyordu ki bütün parçalarım darmadağın olacak ve çevreye dağılacağım diye düşünerek yeter artık der gibi ağlamaklı gözlerle ustaya baktım. O yine gülümseyerek daha değil dedi ve bir süre daha devam etti. Tam kurtuldum diye düşünmeye başlamıştım ki beni bir fırına koydu ve fırının kapağını kapattı. Yavaş yavaş ısınmaya başladım. Ama sıcaklık durmadan artıyordu. Ve bir süre sonra öyle bir hale geldi ki havasızlıktan, sıcaktan çatlayacağım artık diye düşünmeye başladım. Ve fırının camından ustaya yeter artık, dayanacak gücüm kalmadı der gibi baktım. Ama o yine gülümseyerek daha değil dedi. Ve bir süre daha devam etti. Sonra beni fırından çıkardı. Artık kurtuldum dediğim anda beni masanın üzerine koydu. Ve eline bir fırça ile boya alarak üzerimde fırçayı gezdirmeye başladı. Fırça beni o kadar çok gıdıklıyordu ki neredeyse çatlayacağım zannederek ustaya yeter, dayanamıyorum diye baktım. Ancak o her zaman olduğu gibi daha değil dedi ve işine bir süre daha devam etti. Daha sonra beni tekrar fırına koydu ve sıcaklığı daha da yükseltti. Artık bu kadar dayanamaz ve çatlar paramparça olurum diye düşünürken fırının camından ustayı gördüm. Gözümden bir damla yaş aktı. Ve şimdi tamam oldu diyerek fırından beni çıkardı.
Sonra bana kendini görmek ister misin diyerek bir aynanın karşısına koydu. Aman Allah'ım, bu ben miyim? Ne kadar da değişmiş ve ne kadar güzelleşmişim dedim. Ve beni bu hale getiren o ustaya gıptayla hayran hayran bakarak minnet, şükran duyduğumu söyledim. Ustam gülümseyerek anlatmaya başladı. Seni o kadar çok, o kadar çok yoğurmasaydım, parçalarım birbirine bu kadar çok yapışmaz ve böyle uyum sağlamazdı. Seni o kadar çok döndürmeseydim, en küçük bir etkiyle darmadağın olurdun. Fırında o kadar sıcaklıkta ve o kadar tutmasaydım, fazlaca sıcakla karşılaştığında çatlayıp dağılırdın. Fırçayla o kadar çok boyamasaydım, güzelliğin bu kadar olmazdı. Ve sonraki fırında seni o kadar tutmasaydım, bütün bu yapılan işlemler bu kadar kalıcı olmazdı ve bu kadar güzelleşemezdin, dedi. Ben de görmüş olduğum bütün bu güzellikleri o usta ellere ve çekmiş olduğum o sıkıntılara borçluyum, dedi fincan. Kadın çok duygulandı. Kadının gözünden yaşlar akmaya başladı. İşte canlar, bugünkü hikayemiz de böyleydi. Bu yüzdendir ki hayat karşısında bizi sıkıştıran, bunaltan, artık yeter, dayanamıyorum dediğimiz anda farklı bir bakış açısı olsun bizlere. Belki de bu kadar işlemden sonra biz de güzelleşiriz. Ne dersiniz?